Son on iki yıldır Türkiye'de hep beraber bir takım olaylar yaşıyoruz. Yaşadığımız olaylar çok açık ve nettir. Türkiye'de gezi olayları oldu. Beraber yaşadık bu gezi olayları. Gezi olaylarında Türkiye'de bu ülkenin başbakanına o gün çöpe atılan bir neredeyse sivil muhtıra verildi. Denildi ki siz bu ülkede eğer başbakanlık yapmak istiyorsanız Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapmayacaksınız. Siz bu ülkede başbakanlık yapmak istiyorsanız siz enerjide bağımsızlığı temin edebilecek Mersin Nükleer Santrali'ne adım atmayacaksınız. Siz eğer başbakanlık yapmak istiyorsanız İstanbul Havalimanı'nda yapmayacaksınız. Siz eğer bu ülkede başbakanlık yapmak istiyorsanız Marmara'yı, Avrasya'yı, Osman Gazi'yi ve Kuzey Marmara Otoyolu'nu yapmayacaksınız. Siz bu ülkede başbakanlık yapmak istiyorsanız Taksim'de cami yapmayacaksınız. Eğer Ayasofya'yı bilselerdi, onu da metnin içerisine muhakkak eklerlerdi ve ilave ederlerdi. Türkiye geçmişte de kendi uçağını yapmaya çalıştı. Şimdi Hürjet'i yapmaya çalıştığı gibi. Milli muharip uçaklarını yapmaya çalıştığı gibi. Geçmişte de yapmaya çalıştı. Ama bu bir iradeydi. Yaptırmadılar. Daha doğrusu bir kısmını yaptılar, bir kısmını toprağa döndürdüler, bir kısmını da Şakir Zümre Soba Fabrikası yaptılar. Biz bunun her biriyle karşı karşıya kaldık. Neden? Neden biz Gezi olaylarıyla, on yedi yirmi beş Aralık darbesiyle, altı sekiz Ekim olaylarıyla ve on beş Temmuz darbesiyle ve bu maliyetlerle hep beraber karşı karşıya kalıyoruz? Neden? on bin dolarımız yirmi bin dolar olmasın diye. Türkiye, dikkat ediniz, bir taraftan önüne çıkan setlerle mücadele etti ve bu maliyetlenmelerle mücadele etti. Bir taraftan da altyapısını yaptı. Tam yüz yıllık altyapımızı tamamladığımızı burada ifade etmek isterim. Elbette yapılacak işler vardır. Ama yüz yıl bu ülkede altyapı yapılmazsa, altyapı ne demektir? Yoldur. Altyapı ne demektir? Limandır. Altyapı ne demektir? Havalimanıdır. Altyapı ne demektir? Üniversitedir. Altyapı ne demektir? Kendi enerjini kendin bulabilme kabiliyetini ve millete verebilme kabiliyetini. Yani bir üretimin, bir hayatın, bir ev hayatının devam edebilmesi için, bir şehrin, bir ilçenin devam edebilmesi için onun bütün donanımının hazırlanması haline gelmesidir altyapı. Tayyip Erdoğan bu ülkede demokrasinin tıkalı bütün damarlarını açmıştır.
Demokrasi için kapalı olan bütün damarlar Türkiye'de açılmıştır. Yine beni bağışlayın. Bu ülkede insanlar dindarım demekten korkarlardı, çekinirlerdi. Eskiden Türkiye öyle değildi. Ama bin dokuz yüz doksan sonrası Türkiye'yi öyle bir cendereye soktular ki, insanları öyle bir fişlediler ki, kimlik siyaseti üzerinden herkesi öyle bir tanımladılar ki, herkes bir adım, bazen beş adım geri çıkmak zorunda kaldı. Bugün herkes kendisini ifade ediyor Türkiye'de. İfade edemeyen yok. Dindar ben dindarım diyor. Başörtülüsü öğretmen olamıyordu, öğretmen oldu. Bir annenin iki kızından birisi başı açık, birisi başörtülü. Öğretmen olamıyor. Diyoruz. Hep beraber. Tayyip Erdoğan gitsin de kim dersin? Ben ülkemde erkekle erkeğin, kadınla kadının evlenmesini istemiyorum arkadaşlar. Ben istemiyorum. Billboardlara asıp da biz cinsel yönelimin bütün tercihlerini yerine getireceğiz demek var ya, erkekle erkeğin, kadınla kadının, daha öte gitmek istemem de ben midenizi bulandırmak istemem. Hakikaten mide bulandıracak işte. Hani, hani L G B T, I Q falan filan diyorlar ya. Onun içerisinde hayvanla insanın evlenmesi de var. Yani bunlar, bunlar tamamen, bunlar tamamen Amerika'nın ve Avrupa'nın güdümüne girmişler. Çünkü son cümlem şudur. Avrupa ve Amerika tek tip insan istiyor. Tek tip. Televizyonlardan beslediği, tek tip bir dine tabi oldukları, tekrar söylüyorum. Hani evrensel hukuk diyorlar ya, evrensel tek bir dine tabi oldukları, cinsiyetsiz oldukları, hiç kimsenin aile yapısının içerisinde olmadığı tek tip bir insan modeli istiyor. Biz bu modele evet diyemeyiz. Bu kadar basit.